Arkadaşlar, yorumumu göstermeyi unuttum.
Mehmet.
Ne?
Koskoca YouTuber ağlıyor arkadaşlar.
Ne?
Koskoca YouTuber ağlıyor.
Ne koskocası lan?
Sen koskoca bir YouTuber değil misin? Kaç abonem var lan?
37. Evet. Bakın. Benim. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Hadi, hadi üzgünlüğü bırakalım da benim videolarımı izleyelim.
Bir de hayır hayır. Ev ekran böyle görünecek. Bir de kalp atar mısın yazdım.
Tamam, şimdi benim videolarımı lütfen hiç.
Hayır hayır.
Ben senin videoların tepkisini çekerim yoksa.
Ne?
Ben senin videoların tepkisini çekeceğim ama sen de benim videolarımı izleyeceksin. Şimdi videoda.
Hayır.
Tepkisini çekeceğim. Bak tepkisini çekerim. Vallahi çekerim. Billahi çekerim.
Hayır.
Yemin ederim çekerim. Lütfen benim için beni sevindir.
Hayır.
Ağlıyor. Hadi ama eğlen.
Ya Zeynep, o zaman diğer videoda böyle yapalım. Çünkü ekran böyle görünüyor. Düz görünüyor.
Düz görünsün, biz de tam ekran yapmadan izleriz.
Evet ya. Evet arkadaşlar. Diğer video arkadaşlar Zeynep'in videolarını izleme videosu olacak. Ve
Sonra da kendi videolarına tepki. Benim videolarımın tepkisiyle senin videolarının tepkisi aynı videoda olacak, tamam mı? Tamam hadi.
evet arkadaşlar.
O zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bu ne lan? Lan. Abi. Dur telefon dur, dur lan.
Ver yapayım.
Lan dur dur.